Ha, geldi bak. Aleykümselam. Mavi. Aleykümselam. Ha, bildiri geldi mi?
Ha. Ha, hani sen buradasın. İşin mi var? Ben de böyle Uludağ'a karşı oturdum. Karşıda Uludağ. Bugün otuz derece rüzgar var. Ha. Ee, Feride sen mi geldin? Hoş geldin. Aleykümselam. Ya burası otuz ya. otuz derece sıcaklık var. Ee, artık Ankaralı oldun Feride. Var var Maviş burada var. otuz derece gösterir. Dün akşam kaçıydı ya saat? Canlı yayın açtığımda saat dokuz mu neydi? O zaman yirmi beş dereceydi ta. Ee, he, şey olursa öyle bir şey oldu mu ayran iç. Hani zehirlenmeye karşı ayran en iyisi. Üşür müsün? O kadar soğudu mu havalar ya? Burası hala on birinci aya kadar gider böyle. Şimdi e, şey ama sen yurtta değildin değil mi? Şey yaparsan ayran bulundur yani. Ankara, Ankara buralara göre farklı ama. Ankara soğuğu olur. Kışın var ya orada donarsın soğukta. Ha şimdi ne işi görürsün ki ya? Ne işi yapıyorsun?
Ankara yani İstanbul, Bursa oralara göre çok farklı. Ne işin var şimdi Mavi? Ne soğuk. Ya biz ne Nevşehir'e gidiyorduk da şey ya. Ne oldu? Bir ay falan oldu. Ee, Polatlı'da durduk. Petrol ofisinde kaçı diye saat dört müydü beş miydi neydi? Ee, bir soğuk vardı ki o saatte yani. Hani bir ay önce yani bir ay oldu. O zaman bile soğuktu yani. He. He, yemek yapıyorsun ha. Akşama yemek hazır. Ne izler televizyonda? Ne izle dersin ha? Ha şimdi güneşte bile dursan yakıyor yani. Güneş döndü ha şimdi kafama vurur. Bak şöyle geçsem iyi olur. Orası gölge ya. O tarafa geçeyim. Ankara yani farklı. Buralara göre çok fark var. Hı, Böyle gölgede durayım ya. Ha, gönderdin mi? <laughs> Azerbaycan'a mı gideceksin? Ben de gideceğim Azerbaycan'a. Sana üç yıl senen daha var. üç yıl mı dört yıl mı okuyacaksın? Ne yapacaksın Azerbaycan'da? Ben de gideyim Azerbaycan'a gezeyim biraz. Evet, tavukları pişirdin ha. <laughs> He, gezip görmek istersin ha.
Ben geleceğim. Ben geleceğim Azerbaycan'a. Bak Feride de gelecekmiş. Daha okulu bitti mi gelecekmiş o da. Gelip oraları görecekmiş. Ben de Azerbaycan'a gideyim, Bakü'ye. Ha, yaz tatilinde mi gideceksin? Ay. Kim var orada ki senin? Tanıdık. Ama de ki arkadaşın var değil mi Azerbaycan'da? Feride'nin Azerbaycan'da arkadaşı varmış da oraya gelecek. Yok mu? Derdim var. E orada kimden gezeceksin sen ya? He, yakın arkadaş. He, gezersin ya. Feride, Feride. Feride öğrenci. Daha lisede. E, yazın gidip gezeceksiniz. Bilmiyorum ki. Dur. Maviye sorak. Mavi çok sıcak olur mu yazın? Yazın orası da çok sıcak olurmuş. Yani orada da serin yerler vardır. Es, o- gel ki yaz tatili de çok şey tam sıcaklarda denk gelir. Aynı bura gibi ya. Bursa, Bursa'dan aynı oluyor sıcaklıkları ortalama. Mavi şşt, yazın kaç derece oluyor en fazla? He. Ya e, şimdi orada otelde falan kalırsınız herhalde. Gündüz çıkmayacaksın, akşamüstü çıkacaksınız gezmeye.
Seviliyor, niye sevilmesin ya? Azerbaycan'dan Türkiye aynı. Nasıl olsa pasaporta da gerek yok. Kimliğinden giriş yapabilirsin. Şey yaparsınız ya, otelde kalır, akşamüstü de çıkar gezersiniz arkadaşınla. Gezecek yerleri var. Nerede? Uçakla gideceksin ha? İstanbul'dan bindin mi Bakü'desin. Bir ay kalacaksınız. Oo. İyi. Nasıl olsa orada her şey ucuz. Otobüsünden mi gideceksin, uçağdan mı? Hangisi? Nerede bu mavi ya? Gel bir söyle bak nasıl sıcaklığı yazın. Mavi kayboldu. Ya şey yaparsın, İstanbul'da binersin. Doğru Bakü'ye. Yani otobüsüden giderseniz çok uzak. Yani dört günlük yol. Çekilmez var ya. Düşünsene ta buradan Kars'a kadar gidersin, Iğdır'a kadar. Oradan sınıra ulaşacaksın. Bir on saatte oradan gidersin, sekiz on saat. Yani dört güne gelir neredeyse. Tamam Ferdi, hadi görüşürüz. Kaç kişi var? Üç kişi. Yazan yok. Bir yazın bak kim var yukarıda. Ne oldu?
Yolu bölüşemedi adam. Aleykümselam. Kim, kimmiş? E-Sport.